Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Bankası'ndan ben Ata.
Ee, ben de Berkay.
Sizlerle birlikte polis arabası alacağım. Ee, biz Z bir oynuyoruz. Polis arabası aldım. Ee, beş milyonuncu derim artık. Berkay neredesin? Seni alacağım.
Ya ben D altıdayım.
D altı. E altıdan oraya gitmek için West, değil mi?
Bilmiyorum, sen hesapla. Biri burada.
Abi ölürsen var ya. Ölme sakın.
Ya çok silah çıkmadı zaten de. Umarım ölmem.
Ah! Uf, çok kötü çarptım arabayı ya. Şuraya gidelim.
Adam burada bir yerde ya. Ya kapıyı açıp gitti mi acaba?
Görüntü niye kasıyor? Kayıt niye donuyor lan?
Ha, içinde mi acaba? Hayır, Allah Allah.
Ah.
E, Hiçbir şeyin var mı?
Sen gözüktün. Seni alıp... Hayır, sadece polis arabam. Seni almak için geldim, hemen şehre döneceğiz.
Şehre mi döneceğiz?
Evet, gel atla.
Tamamdır. Yapma ama onu. Ee, önceki round başımıza gelenleri biliyorsun canım.
Aman. Aman.
Ben de hop.
Aman.
Oraya girme, oraya girme. O, oraya, sağ tarafa, sağ taraftan git.
Abi çok hızlı şu araç ya. seksen sekiz canı kaldı. Biraz daha iyi bir yere gideyim. Oraya gideceğiz. Gel şuralarda güzel oluyor.
Buralar sakat da. Tamam neyse, buralar güzel.
La. La. Araç manyadı.
Sa- sallarsan gider. Ya bende şey sıkıntısı var ya. Geç yükleniyor her şey.
Ben de F P S'den yükseldi. Ya bende donmuyor da kayıt kaydı yan ekrandan bakarken sanki kasıyormuş gibi. O da kötü. Uf. Abi kaskın önemini bir önceki maçtaki H S M'de gördüm.
Ne oldu?
H S M'de.
Hop, biri bana molotof attı abi, tamam İmdat.
Geldim hemen. E, ciddi misin, dalga mı geçiyorsun?
E, ciddiyim, niye dalga geç?
Nerede? <laughs> Güzel molotof.
Sağ,
Ne?
sağ tarafta sağ.
Ya troll herif ya.
Tamam geldim. Çok zorlamayı. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Araba ne ne yapıyor şu an?
Duruyor.
Uçuyor uçuyor gibi gözüktü bana. Neyse.
Doğrudur hocam.
Dur şuraya bir lootlayayım.
Tamam, ben ara sokağa koydum aracı. Tamamdır. Safe area'ya çok yakınız. Bu en büyük şehir değil mi zaten?
Ya bence
Aynen, Pleasant Valley.
bilmiyorum. Ba- bakmadım daha map'e.
Pleasant Valley. Tam ortası zaten.
Magnum mu alayım, A K mi alayım?
A K. Yakından çok işe yarıyor. Ben az birkaç maç önceki iki kill'imi o şekilde aldım.
Sen öyle diyorsun.
Adamsın.
Biri burada, biri burada.
Geleyim mi?
İ- İki kişi burada. Aynen sıkıştırdılar beni.
A- arabaya gel. Arabaya gelemiyor musun?
Acil yardım, çıktım koşuyorum. Çık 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 çık, ölme.
Birini indirdim, headshot.
Öl. İndi mi? Helal be.
Ah, diğeri vuruyor.
Geldim geldim.
Çok vuruyor. Ölme ölme ölme. Gir gir gir. Çok vurdu ya.
Sen sen öne bak, ön tarafa bak.
Abi biri çok sabit duruyordu. Eğimi koydum. Bam baba tek attı.
Burada burada. Hop.
Ölme ölme. Gir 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 gir. Lütfen ölme.
Geliyor geliyor geliyor, dur. Geliyor.
Headshot.
Ya sen nasıl bir adamın dibisin be.
Lootla şunu. Ah. Dur dur dur. Al al al. Aid kiti var mı?
Var.
Heh. Ya.
Bir tane daha araba var galiba.
Aha, armorları falan varmış la. Benim kaskım bile yoktu. İyi almışız. R on beş mermilerini.
Ben niye alamıyorum bunun itemlerini?
Diğerininkini de sen al. R on beş mermilerini de cukkaladım. Ah.
Hmm, tamamdır.
Tamam. Kaç R on beş mermi var?
iki yüz elli.
Tamam.
Ay! Bunu açacaktım aferin.
Sonra eğit kit basmam lazım.
Bunu lootladın mı?
Lootladım. Ee, şeyin var mı bandajın fazladan?
Nasıl yani?
Kaç bandajın var?
on beş.
Tamam.
Atayım mı?
Yok, gerek yok.
Tamam, başka alacak bir şey yok galiba. Şu ayakkabıları güzelmiş söyleyeyim.
Geldim. Bekle bekle geldim. Ya ben A K dursana, A K'ye bırakıyorum ben.
Abi ne güzel.
A K'yi sal. Yapma yapma.
Ben, ben mi yaptım abi? <laughs> He.
Ee, nereye gidelim biliyor musun?
Dolaşalım şehri.
Ve- Ya şehri dolaşmayalım bence. West'e gidelim. Ee, kaçanları avlayalım.
Tamam, tek bir yere daha lootlasak. Çünkü ben, ben bana biraz daha lan.
Loot'a gerek var mı? Benim zırhım yok bir tek. Onda
Yapalım gel. Ah, araba gidiyor. Yapayım.
<laughs> şu ara.
Al ya, ben yerden buldum tabi de. Al sana da şöyle dandik zırh vereyim. Kızmadın değil mi?
Yok, dandik mandik fark etmez de.
Ah, attım buraya.
Dur sen al onu, ben sonra verirsin.
Ya zırhın yok mu şu an?
Yok da.
Ee,
Sıkıntı olmaz yani.
al buraya attım. Ok.
Eyvallah. Tamamdır. Çok güzel. Ben yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Tamam. Arabayı alıp gidelim mi?
Olur. Dur şuraya bakayım.
Çok fazla pompalı mermi salmadı da. Çok dolduruyor.
Ya yirmi üç tane var işte, yeter.
Bomban var mı bomban? Ha tamam, gerek yok gerek yok.
Almadım.
Hadi gidelim. Nerede araba? Canın tam değil bu arada. Haberin olsun.
Aynen şu an fark ettim. Eyvallah. Hadi videoyu başladı, devam.
Bak ne yap biliyor musun? West'e git. Biliyorum safe'den dışarı çıkıyoruz ama West'e git. Koşanları avlarız.
Taktiğe gel. Bak bak bak. İnce yerden geçeceğim böyle.
Oley be.
Uçuyor bir araç. Uçuyor be.
Tamam tamam, yavaşla yavaşla. Shift'e basmıyorsun değil mi?
Basıyorum.
Basmıyor.
Shift ses shift'i.
Ya bir şey diyeyim mi? O ne? Tamam. Vazgeçtim ya, dön geri.
Kü kütükmüş. Emin oldum hemen.
Ben <laughs> ben, ben adam sandım ben de.
Kütüğü değil mi?
Ha.
Kesilmiş kütük.
Şeye gidelim. Şu Spencer'ı görüyor musun?
Ya map'i açmıyorum. Nerede?
Ee, S E, S E tarafı.
Evet.
S E'ye git. Ben süreyim mi?
Okey. Hayır. <laughs> Son videodan sonra. Hayır.
Ya çok sürmeyi de sevmiyorum.
Kontrol bende.
Ee, şeyde araba takıla takıla gidiyor bazen. F P S drop yaşıyorum ama güzel oluyor yani.
Bende de şu an mesela F P S drop yiyor. Arabadayken. First person alayım. Güzel olur aslında. Onu bir ayar, ayar çekerim sonraki videoya. Şuradan. Ha, buralarda ben ölüyorum ya. Madem ormanlık alana gidiyoruz, girmeden önce bir benzin fullü.
Ne yapıyorsun?
Benzin doldurdu.
Ha.
Abi çıldıracağım. Niye oyun kasıyor?
Çık ben süreyim. Çık ben süreyim, ciddiyim.
Ben de kasmıyor. Kayıtta kasıyor. Ah! Sen videoda böyle çıkmaz. Sen sür bir de öyle deneyelim. Lan! Dur anahtarı açacağım, düz kontak yap. Attım.
Nerede?
Bu yine drop yiyor ama daha az galiba. Ne yapıyoruz şu anda? Az daha adam keselim.
Şu, şu aynen benzinciliğe, benzincinin oraya gitmeye çalışıyorum.
Yavaş lütfen, buralar hiç hoş şeyleri hatırlatmıyor.
Ya şurayı lootlayalım.
Abi çok yavaş git, yavaş git.
Oo, biri lootlamış burayı.
Bas o zaman ya, hiç bilmiyorum.
Lootladıysa yayadır herhalde.
Abi yavaş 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 yavaş.
Ben ne ne aa.
Abi dur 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 abi.
Tamam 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 tamam.
Hayır ben kullanacağım lütfen. Çok korkutuyorsun.
Yok yok valla şey yapmayacağım, merak etme.
Abi bu kasması ne oyunun?
Oyun bende de kasıyor aynen.
Ben de kasmıyor, videoda kasıyor diyorum.
Bende oyun kasıyor.
Dur bir dur bir dur.
Tamam.
Bilmem lazım. Ne kadardı buraya kadar? Bir öğrenci.
Bir buçuk. <laughs> Bir buçuk. E, sakalları kes, öyle öğrenci mi olur? Gel ya, araba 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 geldi. Araba geldi.
Hemen indirelim.
İndi sana sıkıyor.
Hemen. Tamam gördüm. First aid kit basıyorum. Zırhımı yedi. Bir zırh yapıyorum. Bekle. Niye önceden yapmamışım ya?
Bomba. Ben arabayı alıp gidiyorum abi. Arkalayacağım.
Emin misin? Tamamdır.
Hı hı.
Giydi mi bu zırhı? Giymiş.
Sen oradasın değil mi? Bekle abi. Öldüm. Kaskını aldım.
Birini öldürdüm, yine öldü.
E, yapma be.
Ben de öldüm.
Kaskını aldım abi herifin. Neyse. Koy bunu yani, aman ne olacak.
Bunu koyacağım da yani ne nasıl koyacağım bilmiyorum artık. Yine love gibi <laughs> öldük çünkü.
Şey kasıyor mu? Oyun kasıyor mu?
Evet ya, O B S'te sıkıntı var, onu da halletmem lazım. Neyse bu videoda bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ee, görüşürüz.